Yunanistan, Libya'nın geleceği açısından önem arz eden ve Berlin'de 19 Ocak tarihinde yapılacak olan toplantının dışında kaldı ve böylece Atina'nın Libya politikası üzerinden Türkiye'yi sıkıştırma hayalleri ve çabaları suya düştü. Her fırsatta Türkiye'ye karşı olan cephelerde yer alan Yunanistan bu defasında da baltayı taşa vurdu. Türkiye'nin de katılacağı Berlin toplantısına katılma talebini iletmesine rağmen Yunanistan şu ana kadar bu toplantıya davet edilmedi. Atina'nın Libya politikası üzerinden Türkiye'yi sıkıştırma hayalleri suya düştü. Atina'da soğuk duş etkisi yaratan bu gelişme neticesinde Yunanistan iç siyasetinde ana muhalefet partisinin Miçotakis hükümetini dış politikada başarısızlıkla suçlamasına yol açtı. Syriza Partisi Başkanı ve eski Başbakan Alexis Tsipras, Miçotakis'in Amerika Birleşik Devletleri ziyaretini başarısız bulduğunu ileri sürerken, Miçotakis hükümetinin de Akdeniz'de izlediği politikayı eleştirerek başarısız bulduğunu açıkladı. Tsipras ve diğer parti başkanları tarafından, Miçotakis hükümetinin diplomatik alanda şimdiye kadar görülmemiş bir şekilde Yunanistan'ın yenilgiye uğradığı değerlendirmeleri yapıldı. Yunanistan'ın davet edilmemesi büyük bir yenilgi. Yunanistan'da muhalefet, 19 Ocak tarihinde Berlin'de yapılacak olan Libya toplantısına ABD, Rusya, İngiltere, Türkiye, Mısır, Fransa, Çin, İtalya, Kongo, Arap Birliği, Avrupa Birliği, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşmiş Milletler temsilcilerinin davet edilmesinin yanında Yunanistan'ın davet edilmemesini büyük bir yenilgi olarak yorumladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ise toplantıya bizzat katılacak olmasını, Türkiye'nin Yunanistan karşısında bir diplomatik zaferi olarak görüyor. Öte yandan Yunanistan Hükümet Sözcüsü Peças bugün diplomasi muhabirlerine yönelik yaptığı bilgilendirme toplantısında Libya toplantısı ile ilgili sorulan bir soru üzerine, Libya için Berlin sürecine dahil olmayı istedik cevabını vermekle yetindi. Yardım istedi ancak Birlik Gazetesi'nin Atina'daki kaynaklarından elde ettiği bilgilere göre, bugün Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın ABD'nin Atina Büyükelçisi Jeffrey Pyatt ile bir görüşme yaparak, Yunanistan'ın Berlin toplantısına dahil edilmesi konusunda arabuluculuk yapmasını istediği ileri sürüldü. Öte yandan Miçotakis'in de Almanya Başbakanı Merkel ile de bir telefon görüşmesi yaptığı iddia edildi. Şimdi tüm gözler, son dakikada olsa Yunanistan'ın Berlin toplantısına katılıp katılmayacağına çevrilmiş bulunuyor. Eğer Yunanistan Berlin toplantısına katılmaz ise Miçotakis hükümetini önümüzdeki zaman diliminde belki de erken seçime zorlayacak gelişmelerin yaşanması gündeme gelebilir.